Bir kez daha Serdar. Kayısara. Arda. Arda yerde. Serbest vuruş. Medipol Başakşehir'in. Da Costa Volkan'a döndü. Epureanu. Fernando karşısına gelmişti. İleriye doğru. Adebayor offside bayrağı kalkıyor Elia için. Tekrar izliyoruz. Offside'ın oluşumunu. Denayer. Ryan Donk. Emre ile mücadele etti. Şimdi Nagatomo. Rodriguez. Serdar. Arda geldi karşısına. Denayer. Mariano. Fernando. Donk kendi gitme gayretinde. Donk. Arda geldi. Rodriguez. Hata devam ediyor Galatasaray'ın içeriye doğru. Tehlike büyüyor. Rodriguez. Açı kayboldu. Vurdu Volkan. Geri Rodriguez vurdu Volkan. Maçın ilk tehlikesi. 4. dakika. Donk. Donk topu saklama gayretinde. Arda araya girmeye çalışıyor ve bunu başarıyor. Bu ikilinin sakatlık geçirdiği an Arda'nın Donk'la mücadelesi. Bir kez daha izliyoruz. Ardından Emre geliyor. Elia iyi kontrol edemedi. Top kaybı. Feghouli o da kaybetti. Elia sol kanata boşluk var. Şimdi oraya doğru. Adebayor içeride. Orta geliyor uzak bölgeye. Edin Visca çevirdi. Adebayor üstten out. Adebayor istediği vuruşu yapamıyor ceza alanında, hatta kale alanında. Serdar yüzünü tutuyor. Adebayor'la mücadelesinde sakatlandı. Adebayor rakibini çekince serbest vuruş Galatasaray'ın oldu. Rodriguez, Emre mücadelesi. Rodriguez sakatlanıyor, Emre.
Kafayla dokunuş Mahmut'tan Adebayor. Serdar'la mücadele içinde Adebayor kaybetmedi. Sağ kanata Kayısar'a. Sıyrılma çabası ortaya döndü. Arda şut pozisyona Emre vurdurmuyor Feghouli. Hata devam ediyor Medipol Başakşehir'in. Clichy orta hazırlığı. Elia solunda pasta isabet yok. Mariano araya girdi. Fernando Emre pozisyonu bozma çabasında. Mahmut oyun sürüyor. Elia sokuldu ceza alanına. Orta arayışı Dinayır'dan sekti ve tehlike sona erdi. Fernando'dan pas Belhanda'ya. Belhanda şut pozisyonu vurdu Volkan. Adebayor'un pası. Topla buluşan Kayısara. Adebayor tekrar geldi. Hücumda çoğalmaya çalışıyor Medipol Başakşehir. Solda Elia. Galatasaray savunması yerini aldı. Elia şut şansı bulamadı. Geriye doğru Arda. Bu arada oyunu durduruyor Halil Umut Meler ve faulü veriyor maçın ilk kartı. Mariano. Emre topun üstüne geldi. Emre vurdu. Direğin dibinden dışarıya. Emre Belözoğlu. Orta geldi. Dinayır bir kafa Volkan. Serdar. Uzun mesafeli. Sağ kanattaki boşluğa indi top. Orada Feghouli var. İçeride Gomis. Geriden Donk geldi. Orta Gomis ve top son anda bir müdahaleyle kornere çıkıyor. Ani atak şansı arıyor Medipol Başakşehir. Adebayor gidemiyor. Emmanuel Adebayor faul bekledi. Ryan Donk. Bu arada itirazlar var ve Halil Umut Meler o bölgeden ayrıldı ve Emre Belözoğlu maçtaki ikinci sarı kart Emre Belözoğlu. Bu pozisyonda Adebayor yerde kalmış ve oyun devam etmişti. Da Costa dokundu. Donk. Çizgi üzerinde ikili mücadelede Edin Visca ile. Şimdi geriye döndü. Dinayır. Mariano. Feghouli. Belhanda. Mariano'ya. Ceza alana 3 Galatasaray yöneldi. Orta hazırlığı. Mariano yaptı ortasını uzak bölgeye doğru. Edin Visca yakın. Nagatomo baskı yapıyor. Köşe gönderi dibi. Rodriguez'e katıldı o mücadeleye. Topu kazandı Nagatomo. Ceza alana baktı. Orta arayışı. Yaptı ortayı. Son anda dokunuş Mahmut'tan. Arda.
Şimdi ani atak şansı bulabilir konuk ekip ve o pozisyonu buluyor. Adebayor sokuldu. Adebayor kendi gidiyor. Ceza alanında şut şansı aradı. Kapattı Galatasaraylar, geriye doğru Elia. Ceza alanı sol ayak. Vurdurmuyorlar Elia'ya da. Mariano kapattı o bölgeyi ve araya girme çabası Fernando. Emre ceza alanı. Emre çaprazda vurdu Muslera. Emre vurdu Muslera. Şimdi Rodriguez açıyı buldu. Şut pozisyonu. Vuruş son anda Volkan. Geri Rodriguez iyi bir açı yakaladı. Sağına doğru uzandı ve Volkan gole izin vermedi. Belhanda. Fernando kontrolü içeriye doğru kat etti. Mariano sağında. Onun koşu yoluna. Orta hazırlığı. Orta röveşata. İsabetli değil Feghouli. Mariano'dan Belhanda'ya. Tekrar Mariano ortaya döndü Feghouli. Mariano. Mariano topla buluştu. Açıyı buldu. Sol ayak vuracak. Vurdu. Mükemmel gol. Harika gol Mariano. Muhteşem bir gol attı. 60. dakika Mariano imzalı gol. 1-0 önde Galatasaray. Ryan Donk araya girdi Emre. Adebayor. Hakem avantaja bıraktı. Sol kanada offside. Elia için bayrak havada. Emre geliyor. Emre'nin ortası bir kafa Muslera. Adebayor. Denayer yine yanı başında. Gönderdi pasını Mossoro'ya. Mossoro'dan Visca'ya. Nagatomo araya girdi. İkinci hamleyi de yaptı. Belhanda. Bu arada daha öncesinde bir önceki pozisyon için Halil Umut Meler oyunu durduruyor sevgili seyirciler. Adebayor'un pozisyonu ve Fernando bu müdahalesi sonrasında Fernando'nun sarı kart gördüğünü de söyleyelim sevgili seyirciler sizlere. Tolga topla buluştu. Tolga sokuldu ceza alanına. Şut pozisyonu. Savunmadan sekti. Gomis Volkan. Mariano karşılayacak Sinan kademede. Geriye doğru Clichy, falsolu uzak bölgeye. Orta arayışı Caiçara, top tam köşede. Muslera'nın ellerinde. Orta geliyor, falsolu içeriye doğru. Karambol anı ve gol! 2-0 oldu. 2-0 Sinan Gümüş seviniyor o bölgede.
90+1'de geldi gol. Evet, Adebayor top ona çarpıyor. Yön değiştiriyor, filelerle buluşuyor ve skor 2-0. Serbest vuruş kullanacak Medipol Başakşehir. Orta geldi içeriye doğru, uzak mesafeye. Adebayor, Donk mücadelesi. Bir serbest vuruş daha. Ryan Donk faul yaptı Adebayor'a. İrfan Can kullanma hazırlığında. Bu arada saha içinde bir tartışma yaşanıyor. Epureanu ile Muslera arasında. Tekrar izliyoruz Ryan Donk, Adebayor mücadelesini. Epureanu bir hayli sinirli görünüyor. Bu arada ceza alanı içinde bir gerginlik anı var. Diğer oyuncular da sakinleştirmeye çalışıyor Epureanu'yu. Adebayor Muslera'nın yanına gitti. 90+3'teyiz sevgili seyirciler. Son anlar yaklaşıyor mücadelede. İrfan Can paslaşarak kullandı. Şimdi Klişi'ye gönderdi. Klişi havalandırdı içeriye Muslera. Kontrol etti Fernando Muslera. Klişi'nin müdahalesi. Donk. Sinan. Zor bir toptu. İyi kontrol edemedi. Epureanu havalandırdı. Adebayor. Donk daha yakın. Mariano. Muslera. Taç atışı Medipol Başakşehir kullanacak. Gözler yavaş yavaş Halil Umut Meler'e dönüyor. Saatini kontrol etti maçın hakemi. Ve 90 dakika bitti sevgili seyirciler. 3 puan Galatasaray'ın ve Galatasaray yeniden lider.